Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Sizlerle Deniz Kızı'nın ilk bölümünü çektik sevgili dostlarım. Şimdi ikinci bölümle sizlerleyiz. Saçını, tokasını ve büstiyerini öreceğim. İlk videomda detaylı olarak sizlere anlattım. Malzemeleri e, tekrar şöyle göstermek istiyorum. Deniz kızlarımı, bu deniz kızını örülüşünde sizlere tarif ettim. İkincisinde tarif ettim. Her iki şekilde de bilip görüp ona göre örmeniz için farklı farklı örüp farklı farklı anlatıyorum arkadaşlar. Hem bu teknik bilgilerden haberdar olun. Başımız bildiğiniz üzere telli olduğu için istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Ee, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Instagram adresim Leyla'nın Hobilerinden. Ördüklerinizi benimle paylaşın lütfen deyip hemen sizlere malzeme listesine geçiyorum. Ben saçını yapıştırmak için sıcak silikon tabancası kullanacağım. Sizler dilerseniz dikebilirsiniz. Bustiyeri için sarı, tokasına da sarı kullanacağım arkadaşlar. Saç için de pembe kullanacağım. İlk bebeğimde olduğu gibi. Bunlar bizim e, ipimiz e, tığ numaramda üç nokta elli. Bu kadar malzeme ile e, işimizi <laughs> halledeceğiz. Evet arkadaşlar, malzeme listemiz bunlar. Hemen başlayalım saçla. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen başlıyoruz. üç zincir çekiyoruz arkadaşlar. bir, iki ve üç. üç zincir çekip iç noktasına sekiz adet sık iğne örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz adet sık iğnemizi örüyoruz arkadaşlar. Hemen ilmek belirleyici kullanalım sizlerle. sekiz olan sayımızı çoğaltacağız. on altı yapacağız. Her ilmeğe çift batıyoruz. Birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz, Dördüncü çiftimiz, beşinci çiftimiz arkadaşlar, altı, yedi, sekiz. Sekizinci çiftimizi de örüyoruz. İlmek sayımız on altı oluyor. Devam ediyoruz. Bir sık iğne, bir arttırma örüyoruz. Sıra sonunda ilmek sayımız yirmi dört olacak. Ee, sevgili dostlarım, bir tek bir çift örün. Evet arkadaşlar, bir tek bir çift ördük. İlmek sayımız yirmi dört oldu. Şimdi iki, üç sık iğne, affedersiniz, bir, iki ve üç. üç sık iğne örüyoruz. Hemen yanındakini çoğaltıyoruz. üç sık iğne bir arttırma yapıp ilmek sayımız otuz olacak. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir arttırma yaptık. İlmek sayımız otuz. Şimdi otuz olan ilmek sayımızı bir sıra düz örüyoruz. Ee, azaltma ve çoğaltma yapmadan sizlerden ricam bir sıra düz örüp buluşalım. Evet arkadaşlar, bir sıra düz ördüm. Ee, şimdi sizlerden ricam on bir zincir çekip buluşalım. Toplam on bir zincir çekip geldim. Hemen alt bir zincirden itibaren sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet sık iğnemizi ördük. Hemen alttaki ilmeği, bakın şöyle netleştireyim size. Bakın on adet ördük. Hemen alta geçiş sağlıyoruz ve ilmek kaydırıyoruz. Tekrar on bir zincir çekip buluşalım. on bir zincir çekip geldim. Sık iğnelerimi yaparak aşağıya iniyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet sık iğnemi yaptım. Bakın bir sık iğne atlayıp diğerini ilmek kaydırıyorum.
Şu şekilde. Bir ilmek atlayacağız. Şimdi sevgili dostlarım, e, toplam yedi adet e, saç teli bu şekilde öreceksiniz. iki taneyi ördük. Geri kalanları on bir zincir çekip aynı işlemi tekrarlayacaksınız. Bir sık iğne atlayıp hemen yanındakine ilmek kaydıracaksınız. Toplam yedi adet olunca buluşuyoruz arkadaşlar. Bunlar ön saçlarımızın ön tarafı, yedi adet. Evet arkadaşlar, toplam yedi adet kahkül ördüm. on bir zincirle bir sık iğne atlayıp hemen yanındakine ilmek kaydırdım. Şimdi sizlerden ricam <coughs> Evet, şimdi sizlerden ricam yirmi zincir çekip buluşalım arkadaşlar. yirmi adet zincir çektim. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Sık iğne olarak aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Sizler de sık iğnelerinizi yapın. Aşağıya doğru inin lütfen. Tekrar bir sık iğne atlayıp yanındakine ilmek kaydıracağız. İşlemimiz bu şekilde çok kolay ve çabuk ilerlenen bir model ve e, kadife ip olunca daha çabuk ilerleniyor arkadaşlar. Şimdi sizlerden ricam toplam on bir adet saç teli öreceksiniz. on tane örüp on birinciyi birlikte öreceğiz. on taneyi tamamlayıp buluşalım. Her saç telinde yirmi zincir çekmeyi unutmayın. Sık iğne olarak aşağıya inip bir sık iğne değil ikincisine ilmek kaydıracaksınız. Yani bir adet atlayacaksınız. Uzun saç tellerimiz. İşlemleri bitirip buluşalım. Evet arkadaşlar, ben e, ördüm. Hemen sizlerle sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncunun yirmi zincirini çektim. Şimdi sevgili dostlarım iki, dört, altı, yedi adet e, yaptım. Bir ilmek atladım. Son e, üç tanesini hemen yanına ilmek kaydırdım. Çünkü e, bu saçı ön tarafa doğru getireceğim için buraları hemen altına ilmek kaydırdım. Yani bir, iki, üçüncüyü hemen yanına ilmek kaydırıyorum. Yani bir ilmek atlamıyorum. Toplam yedi taneyi bir ilmek atlayıp örüyorum. Son bir, iki, üç. Ee, bunu da hemen yanına ilmek kaydıracağım. on birincisinde yanına ilmek kaydıracağım.
Şimdi yirmi zincir çektik ya arkadaşlar. Bunu çoğaltacağız. otuz yapacağız. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Arkadaşlar hemen ikinci ilmekten itibaren sık iğne yapıp aşağıya inelim ve aşağıda buluşalım. Evet arkadaşlar, aşağıya indim. Bu ilmeğimiz, yani bu saçımızı şu tarafa getireceğimiz için otuz zincir çektik. Hemen altına ilmek kaydırıyorum. Yani bir ilmek atlamıyorum. Bu sonuncu saç telimiz. yirmi adet zincir çekip buluşalım. yirmi adet zincirimi çektim. Sık iğnelerimi yapıp aşağıya ineceğim. Son ilmeğimize ilmek kaydıracağız arkadaşlar. Dediğim gibi son, e, anlattığım gibi üç tanesini hemen yanına ilmek kaydırdık ki yan taraftaki saç görüntüsü daha çok olsun diye. Şimdi sizlerden ricam, sizler de aşağıya kadar örün, aşağıda buluşalım. Evet arkadaşlar, aşağıya kadar indim. Hemen son ilmeğe ilmek kaydırıyorum ve işlemimiz bitiyor. Bir zincir çekiyorum, ipimi sıkılaştırıp bağlayacak kadar uzun bırakıyorum. Siz dikmek istiyorsanız lütfen dikin, ben yapıştıracağım. Benim için daha e, kolay oluyor. Önce tepe noktasını yapıştırıp sonra saçlarını yapıştıracağım. Ben hemen yerleştirip geliyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bir kez daha üstünden geçelim. İşlemlerimizi ne yaptığımızı anlatayım sizlere. yedi adet e, kahkül yaptık. Bir ilmek atlayıp geldik. E, sonrasında yirmi zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane saç telini birer ilmek atlayıp ilmek kaydırdık. Son, e, şöyle size göstereyim. Son üç dört adet saç telimizi ise hemen yanına ilmek kaydırdık. bir, iki, iki tane yirmi zincir çektik. Hemen yanına ilmek kaydırdık. Ee, üçüncüsünü otuz zincir çektik, ilmek kaydırdık. Çünkü bu saç teli yan tarafa gelecek. Sonrasında yine yirmi zincir çekip hemen dibine ilmek kaydırıp işlemimizi bitirdik. Şöyle sizlere göstereyim. Hemen bebeğimizin kafasına iğneleyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben iğneledim. Hemen sizlerle paylaşayım. Dilerseniz böyle iğneleyip dikebilirsiniz. Uzun otuz adet e, çektiğimiz zincirli saç telini ön tarafa doğru getirdim. E, tokayı takacağımız için bu da bir görüntü olsun diye hemen burada sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu taraftan getirip burada bıraktım bu saç telini, bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizler de iğneleyin. Yapıştırmaya hemen geçelim. Evet arkadaşlar, yapıştırmaya arka taraftan başlıyorum. Bu şekilde sizler de yapıştırın. Sağlamlığından emin olabilirsiniz. Önce yapıştırıp sonra da dikebilirsiniz dilerseniz. Tamamıyla sizlerin isteğine kalmış bir şey. Ben videoyu fazla uzatmamak adına bu işlemi arka tarafta yapacağım. Sizler de lütfen bu işlemi tekrarlayın. Bitirdikten sonra buluşalım. Diğer bebeklerimde de zaten beraber yapıştırma işlemini yapmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Saç önünü beraber yaparız. Evet arkadaşlar, ben e, tamamını yapıştırdım. Tekrar iğneledim. Birazdan iğneleri çıkartacağım. Şimdi son üstteki saç telini sizlerle yapıştırmak istiyorum. Evet, bu bizler için yeterli. Dediğim gibi hem yapıştırıp hem de dikebilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize kalmış. Evet, bu kadar yeterli. Evet, üst telini de yapıştırdık. Şu şekilde. Çok sevimli bir deniz kızı. Dilerseniz e, dikebilirsiniz de, bu tamamıyla sizin isteğinize kalmış sevgili dostlarım. Hemen büstiyerini ve tokasını e, örelim. E, ben tokasına büyük bir inci kullandım. Başına çıkartılır takılır bir toka yaptım. Bustiyer için hazırlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen bustiyerini yapalım sizlerle.
üç zincir çekelim. bir, iki, üç, hatta dört çekelim arkadaşlar. Başlama noktasına ilmek kaydıralım. bir, iki, üç. üç zincir çekip üste çıktım. İpimi iki defa doladım. bir, iki, üç ve dört seferde çıkıyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. bir, iki, üç ve dört. Tekrar aynı işlemi yapacağım. iki defa doladım. bir, iki, üç ve dört. dört zincir çekiyorum. üç ve dört. Hemen dip noktaya ilmek kaydırıyoruz. Tekrar zincir çekerek çıkıyoruz. bir, iki, üç ve dört. iki defa doluyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar iki defa doluyorum. bir, iki, üç ve dört. iki defa doluyorum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç ve dört zincir çekip hemen dip noktaya batıp ilmek kaydırıyorum arkadaşlar. Bu bizim bustiyerimiz. İpimizi burada kopartalım. Daha sonra o ipleri birbirine bağlayıp saklayacağız. Şu arkada olan iple beraber bağlayıp saklarız. Hemen tepe noktasına ipimi geçiriyorum. Zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, sevgili dostlarım, otuz beş zincir çekip buluşalım. Evet arkadaşlar, her iki tarafa da aynı işlemi yaptım. otuz beş zincir çektim. Siz bebeğinize giydirip zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. En son iplerimi birbirine bağlayıp, e, sonradan da yapıştıracağım. Hemen şu noktaya, başlama noktamız olan noktaya zincir çekeceğim. on beş adet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hatta on beş zincir çekelim, buluşalım. Evet arkadaşlar, on beş zincir çektim. Hemen şu noktaya geçiriyorum. Tekrar, tekrar on beş zincir çekip geliyorum. Siz de on beş zincirinizi çekin, ipleri saklayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bustiyerimiz tamam. Ben iplerimi sakladım. Hemen sizlerle bağlayalım.
Dilerseniz bu işlemi e, koton iple de yapabilirsiniz. Çocukların rahatça oyun oynaması adına çıkartılabilir. Ördüm, hemen bağlıyorum. Şöyle kalan ipleri e, yakın lütfen. Kadife ip olduğu için çabuk açılıyor. Bu şekilde fazla iplerinizi kopartıp biraz aşağıya indirelim. Evet, çok tatlı bir büstiyerimiz oldu. Şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem kolay hem de çocukların rahatça oynayabileceği şekilde ördüm. Saç tokasına başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen tokamızı örelim. Şöyle e, bustiyeri bir daha göstermek istiyorum. Çok e, tatlı, çok sevimli bir e, deniz kızımız oldu. Sevgili dostlarım, üç zincir çekiyoruz tokamız için. iki ve üç. üç zincir çekip orta zincire sık iğne dolduruyoruz. beş adet. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet sık iğnemizi yapıp ilk sık iğnenin tepe noktasına batıyoruz ve ilmek kaydırıp beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi sevgili dostlarım, yıldız yapacağımız için aşağıya doğru sık iğne ile iniyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört adet sık iğne yapıp hemen alt tarafa, alttaki sık iğneye ilmek kaydırıyoruz. Tekrar işlemimizi aynısını tekrarlıyoruz. üç, dört ve beş. beş adet zincir çekip bir, iki, üç ve dört adet sık iğne yapıp hemen alttaki sık iğneye ilmek kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen alttaki ilmekleri sık iğnelerimizi yapıyoruz.
Dördüncü. Bu işlemi sıra sonuna kadar lütfen tekrarlayın. Sıra sonunda buluşalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yıldızımız oluştu. iki, dört, altı adet, e, yıldızımızın kanatları oldu. Şimdi sizlerden ricam toplam otuz zincir çekip buluşalım. Evet arkadaşlar, otuz zincirimi çektim ve ipimi kopartıyorum. Az önceki gibi uçlarını kesip yakacağım. Hemen bu tarafa şöyle arkadan gelecek şekilde batıyorum. Tekrar zincir çekeceğim. Hemen kilitleyip otuz zincir çekiyorum ve buluşalım. Sizler de otuz zincir çekin. Evet arkadaşlar, ben iplerimi sakladım. İncimi de diktim. Bu şekilde hemen şöyle deniz yıldızımızın saçına bağlayalım. Arka tarafa gelecek şekilde. Evet, işlemimiz bitti sevgili dostlarım. Sizlere şöyle detaylı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen sizlerle Faber-Castell'in boyalarıyla boyayalım. Reklam değil, tavsiyedir arkadaşlar. Ben çok memnunum. Fazlalıkları uçacaktır. Şöyle ellerine de detay katalım. Dilerseniz incilerle de süsleyebilirsiniz. Tamamıyla sizin isteğinize kalmış bir şey. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin.
Evet arkadaşlar, bizim için bu kadar yeterli. Evet, bu ilk yaptığım, sizler için çalıştığım daha ufak ve dört mim tığla ördüğüm ayrıntılarını videonun içeriğinde anlattım. Bu da sizlerle beraber ördüğüm üç buçuk milim tığla. Ee, sizler dilerseniz inci de takabilirsiniz, dikebilirsiniz. Ben böyle sizlerle paylaşmak istedim. Hemen arka tarafında sizlerle paylaşayım. Evet, ip kalıntılarımız. Sevgili dostlarım, kolay, güzel, e, oyuncaklar. Dilerim satışını yapar, sevdiklerinize armağan edersiniz. Benimle olduğunuz, benimle, e, beraber ördüğünüz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.